دع الأيام تفعل ما تشاء.
Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü Bölüm. Hazreti Hatice radıyallahu anha ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evlilik esnasındaki yaşları. Evlendiklerinde Hazreti Peygamber'in yirmi beş, Hazreti Hatice'nin ise kırk yaşında olduğuna dair rivayetler genel kabul görmüş, diğer rivayetler zayıf sayılmıştır. Buna aykırı rivayetler bulunmakla birlikte evlilik tarihini daha muayyen bir şekilde verme gayreti içinde olan alimler de mevcuttur. Hakim bin Hizam'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Hatice, Hazreti Peygamber ile evlendiğinde ondan on beş yaş büyüktü. Hazreti Muhammed, Hazreti Hatice adına ticari seyahate fil vakasının yirmi beşinci yılında Zilhicce'nin bitiminde on dört gece kala çıktı. Bundan iki ay yirmi beş gün sonra Hazreti Hatice ile evlendi. Bu tam olarak fil vakasından yirmi beş yıl iki ay on gün sonraya denk gelmektedir. Evlendiklerinde Hazreti Muhammed'in yirmi, yirmi üç, yirmi bir, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz veya otuz yedi yaşında, Hazreti Hatice'nin ise yirmi bir, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz beş veya kırk beş yaşında olduğuna dair farklı rivayetler ya da kanıtlar da bulunmaktadır. Hazreti Peygamber'in Hazreti Hatice ile evlendiğinde kaç yaşında olduğuna dair muhtelif görüşleri Taberi'nin o cariye çağında yirmi küsur yaşındayken ilk evliliğini Hazreti Hatice bint Hüveylid ile yaptı şeklindeki sözleriyle telif etmek mümkündür ve bu en doğrusudur denilebilir. Zira Taberi'nin kullandığı birkaç ya da küsur kelimesi üçten dokuza kadar olan sayıları ifade eder. İbn Habib iki yerde kendi görüşü olarak evlendiklerinde Hazreti Peygamber'in yirmi beş, Hazreti Hatice'nin kırk, bir yerde ise farklı bir görüş olarak Hazreti Peygamber'in yirmi üç, Hazreti Hatice'nin yirmi sekiz yaşında olduğunu kaydeder. Belazuri de evlendiklerinde Hazreti Peygamber'in yirmi beş, Hazreti Hatice'nin kırk, farklı bir görüş olarak da Hazreti Peygamber'in yirmi üç, Hazreti Hatice'nin ise yirmi sekiz yaşında olduğunu rivayet eder. Hamidullah İbni Habib'in görüşünü tarihçilerin ekseriyesinin kaydettiğine göre Hazreti Hatice, Hazreti Muhammed'le evlendiğinde kırk yaşında olmalıdır. Fakat İbni Habib onun ancak yirmi sekiz yaşında olduğunu bize temin etmektedir şeklinde yorumlamaktadır.
Salih Tuğ da Hazreti Hatice'nin Hazreti Peygamberle evlendiklerinde yirmi sekiz yaşında olduğuna dair rivayete öncelik vermektedir. Hazreti Muhammed'le evlendiği sırada Hazreti Hatice'nin yirmi sekiz yaşında olduğuna dair İbn Abbas'tan gelen rivayet zayıf kabul edilmiştir. Ancak bu rivayette geçen Hazreti Hatice'nin yaşı hepsi İslam'dan önce olmak üzere Hazreti Muhammed'le evlendiğinden altı çocuk sahibi oluşu gerçeğiyle daha iyi bağdaşır. Abbas Mahmud Akkad'ın bu konuda şöyle bir tespiti bulunmaktadır. İbn Abbas Hazreti Hatice'nin yaşını daha iyi bilir. Ayrıca Arap Yarımadası'nda kadınlar erken gelişir ve erken yaşlılık durumuna girer. Genellikle kırk yaşından sonra evlenebilecek kadın az bulunur. Yine kırk yaşından sonra evlenip de yedi çocuk doğuran kadına az rastlanır. Kısacası güzellik, zenginlik, asalet açısından Hazreti Hatice gibi seçkin kızlar da on beş yaş dolaylarında ve daha önce evlenir. Kesin olarak bilinmemesine karşın Hazreti Hatice'nin ilk iki kocası ile yaşadığı süre kısadır. Hazreti Hatice'nin onlarla evli iken sadece iki ya da üç çocuk doğurmuş olması buna delildir. yirmi sekiz yaşında olduğu ileri sürenlerin görüşü biyolojik gerçekler çerçevesinde kuvvet kazanmaktadır. Çünkü Hazreti Hatice'nin Hazreti Peygamber'den altı çocuğu olmuştur. Bu kırk yaşından sonra imkansız olmamakla birlikte evlendiklerinde yirmi sekiz yaşında olması daha makul görülmektedir. Nitekim bunu kabul eden yazarlar da vardır. Mesela Ahmet et-Taci şayet Hazreti Hatice Hazreti Muhammed'le evlendiğinde kırk yaşındaydıysa Hazreti Muhammed'e vahiy geldiğinde elli beş yaşında olması gerekir. Bu yaşta bir kadın nasıl doğum yapar? yirmi sekiz yaşında olduğuna dair rivayeti diğerine tercih ettiğini belirtmektedir.